Çok değerli hemşerilerim, bugün burada Burdur Şehir İleri Biyolojik Atıksu Arıtma Tesisi'nin yer teslimini gerçekleştireceğiz. Yüklenici firmamız ve İlbank Bölge Müdürümüz Fuat Bey ile birlikteyiz. Tabii ki teknik ekiplerimiz de bizlerle birlikte. Yetkili firma, ilgili firma konuyla ilgili aslında kısa bir bilgi bizlere ulaştırdı ama yurttaşımızın, vatandaşımızın neler yapılacağını ya da bu işle ilgili planladığımız neler olduğunu bilmesi açısından ben firma temsilcisi Özgür Bey'in kısa bir açıklama yapmasını kendisinden rica edeceğim.
Teşekkür ederim başkanım. Şimdi yer teslim işlemini gerçekleştiriyoruz. Şantiye mobilizasyonumuzu da bayrama kadar tamamlayıp bayramdan sonra artık çalışmalarımıza start vereceğiz. 600 gün işimizin süresi ama bunu öngördüğümüz ölçüde geri çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. İlbank Bölge Müdürümüz Fuat Bey 2016'dan beri sağ olsun işin hem takipçisi oldu hem de bu konuda bize oldukça fazla desteği oldu. Ve geldiğimiz noktada Burdur'un en temel sorunlarından birisi olan ileri biyolojik arıtma tesisi ihtiyacımızı da İlbank kredisiyle tamamlamış olacağız. Özgür Bey'den de söz aldık. En kısa zamanda bu sözleşmenin gereği olan tarih değil, ondan öncesinde bu yapımın tamamlamasını istiyoruz.